Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt Geometri Soru Bankası'nın paralel kenar kısmının test 6'sıyla karşı karşıyayız. Soru 1 ile başlayalım canlar. Şekil 1'de diyor ki bir paralel kenar şeklindeki kağıt AC boyunca diyor kesiliyor. Elde edilen parçalar diyor şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi canlar 4'e 6 cm ise bu paralel kenar. Diğer üçgenimiz de ne olacaktır? 6'ya 4 olmuş olacaktır. Dolayısıyla da arkadaşlar burada siz 4'ün karşısındaki açıyla bakın Z harfinden 4'ün karşısındaki açı, 6'nın karşısındaki açıyla aynı şekilde 6'nın karşısındaki açı, aynı şekilde köşegenlerin karşısındaki açı, yani paralel kenarda karşılıklı açılarımız birbirlerine eşit olacaktır. Şimdi bunları arkadaşlar şekilde yerleştirecek olursak burası 4 cm, burası bakın 6 cm, burası 4 cm, 4'ün arkadaşlar bakın A açısı çizgi, aynı şekilde K açısı bu sefer çizgi, 4'ün karşısındaki nokta, 4'ün karşısındaki nokta. Buradan arkadaşlar yola çıkacak olursak gördüğünüz gibi şuradaki açılarımız ters açılardır. Bunları söyleyebiliriz. Dolayısıyla da o zaman şu uzunluklarımız birbirlerine eşit olacaktır. Şu uzunluklarımız birbirlerine eşit olacaktır diyelim ve öncüllerimize başlayalım. ABE üçgeni, bakın şu üçgenle KCE üçgeni eş üçgenlerdir demiş. Bakıyorum 4 yılan, aradaki açılar birbirlerine eşit. O halde bu doğrudur arkadaşlar. Gelelim ikinciye. BE EC eşitmiş. AE de EK'ya eşitmiş. Evet, bu da doğrudur canlar. AC CK'ya diktir demiş. AC CK'ya diktir. Şimdi yani bu açıların eşit olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, sıkıntı yok. Ama bunların dik olduğunu herhangi bir şekilde arkadaşlar ispat edemeyiz. Dolayısıyla bu yanlış bilgidir. BAC açısı yani çizgi açımız BKC açısımız çizgi açımıza eşittir. Evet, doğrudur. O zaman cevabımız 1, 2, 4 kesinlikle doğrudur diyeceğiz. Gelelim 2 numaralı sorumuza. AK uzunluğumuz arkadaşlar ne vermiş? 12 vermiş. 30 derece vermiş. 8 santimetre vermiş. AE'nin EB arkadaşlar arasındaki bağıntı K2K. Dolayısıyla da AB alan ABCD kaç santimetre karedir şeklinde bir sorumuz. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle dikmemizi indiriyoruz. 30'un karşısına 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6'dır diyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra ben hangi üçgenin şimdi alanını bulabilirim? Şimdi dikkat edin arkadaşlar. EF'miz 8 cm verilmiş. O halde A ile E'yi birleştirecek olursam F'yi, o zaman bu üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 olduğunu söyler miyiz? Demek ki buradaki alan 24'müş. O zaman F ile B'yi birleştirecek olursam 2K'ya 24 alan düşerse K'ya ne düşecektir? 12 alan düşecektir. Toplamı arkadaşlar ne oldu? 36. Bu A, F, B üçgeninin alanı. Bu üçgen paralel kenarın alanı nedir? Yarısıdır. O zaman 36 çarpı 2'den yanıtımız 72 cm kare olmuş olacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. Arkadaşlar bir paralel kenarda alfa 2 alfayı gördüğünüz zaman hemen toplamları 180 olduğundan dolayı alfanın 60, 2 alfanın 120 olduğunu söyleyebilirsiniz. Şekil 2'de AE 4 kök 3.
Bakın burası 4 kök 3'müş. EF de 2 cm olarak verilmiş ve sizlere diyor ki alan ABC'de nedir? Arkadaşlar katlama olayında hemen ne yapıyoruz? Katlanan şekil geri açılır mantığıyla yaklaştık mı? Ve burada bir açıortayım var. O zaman 30 30 diye paylaşacak. Z harfinden burası 30 derece. O zaman 4 4 4 kök 3 olmuş olacaktır. Aynı mantıkla şöyle geliyorum. Burası da arkadaşlar 60 derece, burası da 60 derece olarak paylaşmış olacaktır. 4 ise arkadaşlar burası 4. O zaman Z harfinden dolayı burası 60 dereceden dolayı eşkenar üçgen oluştu. Bakın burada da burası da 4 oldu. Yani aslında burada uzun kenarımız arkadaşlar 10 cm olurken kısa kenarım 4 cm ve bu paralel kenarın alanı isteniyor. Ne yapacaksınız canlar? Hemen 10 çarpı 4 çarpı sin 60 kök 3 bölü 2 diyoruz. Tık tık gitti. Cevabımız 20 kök 3 olmuş olacaktır. Gelelim 4 numaralı sorumuza. Evet. AE 5 EB'ymiş. O zaman K'ya hemen 5K'ya arkadaşlar koyalım. DE EF'nin 2 katıymış. X'e 2x koyalım. Arkasından 96 cm kare verilmiş. Sizlerden bu dörtgenin alanı isteniyor. Ne yaparız? C ile E'yi birleştirecek olursam şu ortadaki üçgenin alanı toplam paralel kenarın alanının yarısı olduğundan dolayı 48 cm kare diyebilir miyim? K'ya S dersem 5K'ya 5S demiş olacağım. O zaman 6S de arkadaşlar 48 ise S'imiz ne olmuş olacaktır? 8 cm. Dolayısıyla da 2x'e 48 düşerse x'e ne düşmüş olacaktır arkadaşlar? Toplam üçgenin alanı 24 demiş olacağım. O zaman yeşil bölgenin alanı 24 eksi 8'den 16 cm kare olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Gelelim 5 numaralı sorumuza. Erkam 120 cm uzunluğundaki esnek bir teli komşu iki kenarının oranı 1 bölü 3 olan paralel kenar oluşturacak şekilde büküyor. Hemen x'i 3x olacak şekilde büktük. O zaman çevremiz arkadaşlar 120 ise dikkat edin 4x 8x olmuş olacaktır. X'imiz o zaman 15 45 olmuş olacaktır kenarlarımız. Selman ise aynı teli komşu iki kenarının oranı 1 bölü 5 olacak şekilde büküyor. K'ya 5K. O zaman burası 6'dan 12K eşittir 120. O zaman burası 10, burası da 50 olmuş olacaktır. Erkan ve Selman'ın elde ettiği paralel kenarın birer açıları eşit. O zaman hangi açıları eşit olursa olsun bütün açıları arkadaşlar eşit olmak zorunda o zaman. Paralel kenarın kapladıkları alanlar oranı nedir? Hatırlarsınız paralel kenarda iki kenar belli, aradaki açının arkadaşlar sinüsünü kullanarak alanı bulabilirsiniz. O zaman ben buradaki açılarımıza alfaya alfa da diyecek olursam birinci paralel kenarımın alanı 15 çarpı 45 çarpı sin alfa. İkinci paralel kenarımın alanı 10 çarpı 50 çarpı sin alfa şeklinde söyleyebilirim. Sin alfalarım gitmiş oldu bakın. Sadeleştiriyorum 3'e 2, sadeleştiriyorum 9'a 10. Arkadaşlar buradan 27 bölü 20 sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim 6 numaralı sorumuza. 6 numaralı sorumuzda neyimiz var? ABCD paralel kenarında DG 3 tane GC'ymiş. Yani arkadaşlar Siz buraya 3x derseniz burası 4x. DH'ın da AH'a oranı 5 bölü 2'ymiş. O zaman arkadaşlar 5A'ya 2A dedim. Aynı şekilde AE'nin oranı da o zaman 5x'e 2x diyeceğim. Aynı şekilde BF'nin FC oranı o zaman 5A'ya 2A demiş olacağım. Şimdi buna göre toplam alanı arkadaşlar 96 cm kare verilmiş. O halde arkadaşlar sizlerden istenen HEFG kaç santimetre karedir? Şimdi öncelikle şöyle kafamız karışmasın. Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi arkadaşlar paralel kenarda karşılıklı açıların birbirine eşit. Ve şöyle toplamları arkadaşlar nedir? 180 derecedir. O zaman bu açıların sinüsleri birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Sinüsler eşit ise arkadaşlar o zaman üçgenin alanını düşündüğünüz zaman gençler, bir üçgenin alanını düşündüğünüz zaman mesela burası 7A, 7x dediğiniz zaman arkadaşlar şuradaki açımız ne olsun mesela? B açısı olsun. O zaman üçgenin alanı 1 bölü 2 7A çarpı 7x çarpı sin B şeklinde ifade edilir. Doğru mu? Şimdi sinüsler eşit. 1 bölü 2'ler eşit. O zaman alanlar yanındaki kenarların çarpımlarıyla orantılıdır. Nasıl yani hocam? Bakın yandaki kenarla çarpıyorum bakın. 4 kere 2 8S. 3 kere 5 15S. 5 kere 2 10S. 5 kere 2 10S. Tamam mı arkadaşlar? Toplam alana gelince bakın 7 kere 7 49S. O zaman burası da 49S. 2 tane 49'da ne yaptı? 98S. 98S'ten 98 ise S'imiz 1. S'imiz 1 ise arkadaşlar o zaman bizim buradaki ortadaki dörtgenimizin alanı bulmak için yandakileri topluyorum. Hemen 10, 10, 15 ve 8. Toplayınca arkadaşlar ne yaptı? 23, 20 daha arkadaşlar 43 yapmış oldu. 98'den sen 43'ü çıkardığın zaman da 55 Samsun gelmiş oldu. Gelelim 7 numaralı sorumuza. Efendim bir paralel kenarla bir kare verilmiş. Bunların birer köşeleri ortakmış. Buna göre AED üçgeninin alanı 4 cm kare, paralel kenarın alanı da 72 cm kare olarak verilmiş. Buna göre karenin çevresi nedir? Şimdi canlar sen E ile C'yi birleştirecek olursan paralel kenarda ne biliyoruz biz? Karşılıklı alanlar toplamları birbirlerine eşit ve bu alanlar toplamı toplam alanın her zaman yarısıdır. O zaman bunların toplamının 36 olması için S'imizin ne olması lazım? 32 olması lazım. S 32 ise kare de bir paralel kenar olduğundan dolayı bu üçgenin alanı da karenin alanının yarısıdır. O zaman alan kare arkadaşlar nedir dersem ne diyeceksiniz? 32 çarpı 2'den 64. O zaman bir kenarına x dersek bu 64 x karedir. O zaman x'imiz 8'dir. 4 tane arkadaşlar 8'imiz olduğundan dolayı çevrede cevabımız 32 gelmiş olacaktır. Gelelim 8 numaralı sorumuza. Gerçekten de harika bir soru arkadaşlar. Sorumuz aslında bunun bir benzeri kare sorusu olarak 2004 yılında sınav sorusu olarak geldi ÖSYM tarafından. Benim ilk mezun ettiğim öğrencilerimin girdiği sınavdır arkadaşlar. O yüzden 2004'ü sorularını hiçbir zaman unutmam. Şimdi canlar 2 cm, 10 cm kare verilmiş alanlar. Paralel kenar AF'nin FB eşit olduğu söyleniyor. Ve buna göre paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir deniyor. <clears throat> Şimdi şu ortadaki arkadaşlar bölgemize A diyecek olursam, buradaki ADK üçgeninin alanı nedir dersem A artı 10 der misiniz? Bu alan aynı zamanda toplam paralel kenarın alanı nedir? Yarısıdır. Aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi bakın AE, A, F, D üçgeninin alanına bakın. Burası nedir? A artı 2'dir görüyorsunuz. Şimdi tabanlar aynı olduğundan dolayı sen DB'yi çekecek olursan o zaman bu üçgenin de alanı ne olmuş olacaktır? A artı 2 olmuş olacaktır. 2 tane A artı 2 ne yapar? O zaman 2 artı 4 yapar. Bu da paralel kenarın alanı yarısı. O zaman bunlar birbirlerine ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır. 2 artı 4 eşittir A artı 10. Bakın A eşittir arkadaşlar ne geldi? 6. A'mız 6 ise o zaman paralel kenarın alanının yarısı 30, 16. Kendisi ise 32 cm kare olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. 9 numaralı sorumuz. Bu sorumuzda ise ABCD paralel kenar verilmiş. AC köşegenimiz verilmiş. Köşegene indirilen dikmemiz X. Köşegende ayırdığı parçalar 4 cm 13 cm verilmiş. Ve B açısı 90 derece verilerek X'imiz nedir deniyor. Arkadaşlar köşegene karşılıklı iki köşeden gelen yükseklikler nedir? Her zaman eşittir. Bu yüksekliklerin tabanda ayırdığı parçalar da aynı şekilde 4'e 4 olacak şekilde eşit olarak böler. O zaman ortaya ne kaldı? 9. Şimdi hocam dikten dik gelmiş. O halde Öklit. X'in karesi eşittir 4 çarpı 9. 36'dan X'imiz arkadaşlar 6 cm olarak gelmiş olacak. Gelelim 10 numaralı sorumuza. Arkadaşlar K, L, E, F noktaları orta noktalar olarak verilmiş. Paralel kenarda boyalı olmayan bölgelerin alanları toplamı 18 cm kare, yeşil boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir demiş. Arkadaşlar bunlar orta noktalara gidiyorsa o zaman bunlar bu şekilde birbirlerine ne olacaktır? Paralel olmuş olacaktır. Paralelse o zaman orta tabandan sen üçgende alandan ne hatırlıyorsun? S3S mantığını hatırlıyorsun bakın. Hep aynı şekilde bakın. S3S, S3S, S3S diyoruz ve toplam alana gelince de arkadaşlar şimdi dikkat edin, şu alan bizim toplam alanın neydir? 4'te 1'idir. O zaman 5S arkadaşlar 4'te 1 ise o halde 4 katını aldığınız zaman 20S toplam alanı vermiş olacaktır. 20S olması için çevremiz bakın 16S ise ortası o zaman 4S olmuş olacaktır. Sizlere verilen 18 cm karelik alan boyalı olmayan bölgeler 4 tane 3'ten 12S'tir. 12S'imiz 18 ise boyalı olan bölgelerimizin alanları toplamı 8S nedir deniyor. Hemen 12S'imiz arkadaşlar 18 ise 8S'imizin 12 cm kare olduğunu çok rahat söyleyebiliriz diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.